Herkese selam. Bugün sizlere insanlık tarihinin en gizemli ve en görkemli yapılarından biri olan Mısır piramitlerinin sırlarını anlatacağım. İlk olarak piramit nedir? Piramit tabanı kare olup yukarı doğru daralan devasa taş yapılardır. En ünlüleri Giza piramitleridir. Keops, Kefren ve Mikerinos bunlar yaklaşık dört bin beş yüz yıl önce eski Mısırlılar tarafından inşa edildi. Amaçları neydi? Bu dev yapılar aslında firavunların mezarıydı. Mısırlılar firavunların ölümünden sonra tanrılarla buluşacağına inanırdı. Bu yüzden piramitler hem mezar hem de öteki dünya için bir geçit olarak tasarlandı. Nasıl yapıldılar? Şimdi esas mevzu bu. O dönem teknoloji neredeyse sıfır ama milyonlarca taş blok her biri tonlarca ağırlığında nasıl bu kadar mükemmel yerleştirildi? Kim diyor uzaylılar yardım etti, kim, kimi diyor sırf insan gücüyle yapıldı. Bilim insanları ise rampa sistemlere, kızaklar ve yüzlerce işçinin yıllarca süren emeğiyle olduğunu düşünüyor. Piramitlerin yapımı tam bir mühendislik harikasıdır. Binlerce ton ağırlığındaki taşlar nehirden getirilen suyun ıslatılmasıyla sürtünmenin azaltıldığı kızaklar üzerinde taşındı. Yani taşlar kaydır-, kaydırılarak yerine yerleştirildi. İnşaatta binlerce işçi görev aldı. Bunlar sadece köle değil, maaşlı ve uzman, uzman taş ustalarıydı. Taş bloklar granit ve kireç taşından bakır aletlerle dikkatlice kesildi. Piramitler kat kat inşa edildi. Taşlar yukarı rampalarla çekildi. Keops piramidinin inşası yaklaşık yirmi yıl sürdü. O dönemin astronomi, geometri ve mühendislik bilgisi çok gelişmişti. Piramitler tam kuzeye bakacak şekilde yapıldı. Bu yapıların ortaya çıkışı insan emeği ve bilgi birikiminin eşsiz bir göstergesidir. Gizemli detaylar da var. Piramitlerin yönü neredeyse tam kuzeye bakıyor. O dönemde bu ka-, bu kadar hassas ya-, hesapları nasıl yaptılar hala tartışma konusu. Sonuçta piramitler eski Mısırlıların hem inançlarını hem de mühendislik zekasını gösteren efsane yapılar olarak ayakta duruyor. Piramitler sadece taş yığınları değil, tam bir zeka ve sabır eseridir. Binlerce işçi taşları büyük rampalarla çekti. Her taş tam yerine oturur, kusursuz bir uyum sağlar. Videomu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki bölümde piramitlerin içindeki gizli odaları konuşacağız. Görüşürüz.